Kavga etmeyin lan.
Can abiye bulaştırmak ya.
Mavili. Mavili dayı.
Atilla lan o.
Neydi lan onun ismi sadece?
Selim mi ne?
He?
Selim mi ne?
Selim. Selim. Al şunu.
Oğlum kafama gözüme değnek atma. Vallahi kafayı yiyecek.
Alaaddin sağlam vur.
Kardeşine vurur adam.
Değil mi?
Oğlum dur dur kafamızı aç.
Arkanda.
Ay Yusuf abi. At senin değnek formuna. Yaşa lan Yusuf abi. Oho vallahi kafayı yiyecek.
Selim topla öyle lan.
Kim? Oğlum şunları toplasın.
Hey! Nasıl seni katıyor sen? Yaşa lan. Yunus Alaaddin'e.
Ali Zay var.
İsmet. Sen çık.
Karşıla karşıla.
Bu.
Çok kısa değil mi sağ?
Kim? Ondan değil lan.
Kafamıza yedik.
Şu Burak arkayı hiç sevmiyorum.
Alaaddin vur.
Hayır hayır.
Amına kodumun adamı. Allah.
Bir şey olmaz, tamam tamam. Maşallah.
Abi dikkat et.
Bir dakika bekle, meydan okunuyor. İyi iyi, bir şey yok.
Bir şey olmaz lan, yumuşak sen. Kaç lan önden. Yaşa yönden bakayım. Fikret abi öteki tarafa at. Fikret abi üstümüze atma. Acık sakattır. Lan lan. Böyle davul davul lan.
Kaç lan.
Abi karşıla.
Bak ağzımızın üstüne attı.
Ağzımızın üstüne delik.
He. O Burak abiden yırsan o değneği attan indirip döverim seni.
Kimi?
<laughs> Seni.
Seni.
Lan Fikret abi niye döveyim ben, mal mıyım sen? Bak bak bak, dinle bir dinle bir. Şşt, bak. Vallahi attı.
Oğlum dikkat et lan.
Böyle kafayı yerde.
Oğlum bu da deli atıyor Ferhat.
Yaşarını ettin.
Soykansız yazıyor.
Ha ha. Daha değneği ağzını sikiyor. Öyle değnek mi atılır? Değneği döndüre döndüre atıyor. Selahattin abi. Vallahi ağzını yardı.
Ya dayı ya etme ya.
Yetti galiba. Yetti galiba.
Lan dayı ne olacak ya? Kaçına geldim kaç ben.
Lan dayı. Lan sen büyüksün lan daha.
Kimden bakacağım ya?
Niye vur? Dur galiba bir bak şey yapıyorum. Canlı yayın yapıyorum galiba.
Dayı onlar da yap onu. Yapma vallahi yapma yasak.
Yok lan bunu var ya.
Sen boş. Adam oradan buraya değil atıyor.
Oldum yere kalktım dayı ben.
Dayı telefonunu çek.
Evet. Bir el salla bakayım. Yeğenim bir el salla bir.
Dayı telefonunu çek bir.
Bu bizim yöremizin cirit atı. Şu anda iki grup halinde savaşıyorlar. Bunlar karşı taraf, bu yan taraf. Dışarıda küçük biri var.
Oğlum bu adam.
Yavaş bizi atıyor yavaş.
Şu anda köyde
Dayı beni çek.
Oğlum bu sakat. Bu sakat.